Peki hocam şunu da merak ediyorum. Şimdi tedavi alan, bazen ağız ve diş sağlığımızla ilgili yaptığımız tedaviler uzun sürebiliyor. Birkaç ayımızı alabiliyor. Bu süreçte olan kişilerde özellikle bu tedaviyi yarıda bırakıp işte bu pandemiden, salgından korktukları için bıraktık, bırakan hastalarınız var mı? Bunu merak ediyorum.
Ee, şöyle ki e, bu dönemde tabii e, tedavisine ara verdiğimiz hastalar var. Özellikle risk grubunda olan hastalarımız, altmış beş yaş üzeri hastalarımız. Ee, örnek olarak söylüyorum, biz dişlerini çekmişiz, implantlarını yerleştirmişiz, bütün çürüklerini temizlemişiz. Yani ağızı steril, temiz bir hale getirmişiz. Ama sadece diş eksiklikleri var. Yani yeni dişlerini daha takmamışız. Bu tip hastalarımızda evet bekledik. Ee, salgının, pandeminin e, düştüğü dönemlerde onların tedavilerine devam ettik. Kimisine biraz daha bekledik. Fakat e, acil olarak ağrısı varsa ya da bir dolgusu kırıldıysa, e, diş eti tedavisi yaptırması gerekiyorsa, diş etlerinde kanama varsa, hani şu önümüzdeki üç dört haftalık süreç evet beklenebilir biraz daha sayılar azalması için, ama ondan sonra mutlaka mutlaka bu tedavilerin yapılması lazım. Çünkü bunlar yapılmadığı takdirde olay daha da büyüyebiliyor. Çok basit bir örnek, diş eti hastalıkları kalp e, hastalıkları riskini arttırıyor. Bununla ilgili pek çok çalışma var. O yüzden basit bir temizlik bile oldukça önemli oluyor inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Uzman Doktor Tansu Erakman Ankara stüdyosundan bağlandı ve önemli bilgiler paylaştı bizimle.